Evet arkadaşlar, harika bir video ile karşınızdayız. Bugün soru cevap yapacağız. Ee, cezalarımız olacak. Canlı yayını da söz verdiğimiz gibi açtık. Burada birkaç malzememiz var arkadaşlar.
Birkaç ama tehlikeli malzemeler.
Yumurta var, un var, çamur var, zeytinyağı var, su dolu. Görüyorsunuz. Şimdi soruyu soracağız. Soruya cevaba en yakın olan kişi kurtulacak. Yani cevabı en uzak cevap veren kişi bugün kurban olacak arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Görüyorsunuz, izleyicilerimiz geldi. Hoş geldiler. Şimdi arkadaşlar size soru soracağım.
Herkese merhabalar.
Bu cezaların hangisini uygulayalım? Su kafaya kadar dolu.
Buz gibi.
Çamur kafaya kadar dolu. Görüyorsunuz. Yumurta var.
Yapma ya.
Un var. Zeytinyağı var.
O inşallah zafere gelir de abi
Ya hiç sevmiyorum.
Ve şimdi soruyu soracağız.
gülerik ya.
Hangisini kullanmamızı istersiniz arkadaşlar? Şimdi bu arkadaşlardan biri kurban olacak birazdan. Aleykümselam abi. Evet arkadaşlar, cevaplarınızı bekliyoruz. Biri çamur dedi. Fazla zamanımız yok arkadaşlar. Hemen cevapları alalım. Çamur dökülecek Özcan.
Su su su. Su su.
Herkes çamur diyor.
Tamam, zafere kalacak nasıl olsun. Kafa çalışma yok.
Lan o zaman niye su diyorsun ibne?
<laughs>
Evet arkadaşlar, alalım.
Zafer'in kafası çalışmıyor.
Var mı başka önerisi olan?
Zafer'in kafası çalışmıyor.
Necat abi ne dedi? Necat abi senin de fikrini alalım abi.
Zafer'e gitti.
Çamur mu su mu? Emre abi yayında, abi hoş geldin. Çamur var, yumurta var, su var, un var, zeytinyağı var, çamur.
Gel vatandaş gel.
Evet.
Çamur.
Evet, geçelim beni
Aaaa!
Evet arkadaşlar, cezamız çamur. Şimdi hemen sorumuza geçelim. İlk başta sağdan başlayalım, Özden cevap versin soruya.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Ben ortaya, her tarafta başlayabilirim.
Hemen sorumuzu açalım arkadaşlar.
Kolay yerden sonra
Kolay, aynen kazık aldılar diyorlar şimdi.
Yıl olarak soruyorum Özcan. Yayın dondu mu? Yok. Evet, soruya geçiyoruz. Yıl olarak cevap vereceksin. İlk akıllı telefon ne zaman çıktı?
bin dokuz yüz seksen bir.
bin dokuz yüz seksen bir.
Lan yok, Atatürk'ün doğduğu tarihi dedik olmaz.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Kesti.
Lan tüh. bin
Görüyorsunuz arkadaşlar, her şeye şahitsiniz.
doksan sekiz.
bin dokuz yüz doksan sekiz, bin sekiz yüz seksen bir mi demiştin?
Lan. Lan Atatürk'ün doğduğu tarihe gitti kafam ya.
Sen?
bin dokuz yüz
Görüyorsunuz arkadaşlar, çamur banyosu yapacak biri.
bin dokuz yüz doksan yok.
Lan kesin bana geldi bu ya.
bin dokuz yüz Sen kaç demiştin?
Hadi dur, senin, senin sana ne, senin
Bu
Bir kişi
bekleyişin.
Ya unuttum.
Atatürk'ün doğum tarihi.
çabuk, hayır o kadar düşünmek yok.
Senin bekleyişin ya.
Tamam, bin yedi yüz yok bin sekiz yüz doksan sekiz.
Ben Allah'ın yedi yüzden başladım.
bin sekiz yüz doksan sekiz.
Ay geri zekalı.
Akıllı telefon.
Geri zekalı.
Sen ne demiştin Özcan?
bin sekiz yüz seksen bir.
Evet arkadaşlar, İlk kurbanımız. İlk kurbanımız kim oluyor?
Hadi. Apo Apo.
Kim?
Vallahi heyecan yaptım şimdi.
Kim? Kim vallahi?
Kim olacak?
Kim? Kim?
Kim olacak arkadaşlar? İlk kurbanımız. Çamuru kim yiyecek?
Apo. Kadir Kadir.
Çamuru kim yiyecek arkadaşlar?
Ya!
Anam.
Çamuru kim yiyecek?
Lan oğlum ben değil ben. Ben ben
Ben değil vallahi.
Çamuru kim yiyecek
Ben
ben.
arkadaşlar?
ben ben ben
Görüyorsunuz Zafer.
Hayır.
ben ben ben
Abdülkadir.
Apo Apo. O o o.
ben val
O.
Kime dökeyim arkadaşlar?
Yok. Oğlum bin sekiz yüz doksan beş dedim lan.
Çamuru kime dökeyim?
Lan en yakın, oğlum uzak akıllı telefon deyip dokunmadık telefon o kadar eskiden mi çıkmıştı?
Aa gitti
Çamuru kime dökeyim?
Ay love yediniz.
lan.
Sen sen aynen.
Ya dur.
Sen.
Çamuru kime? Arkadaşlar ilk akıllı telefon.
Ben değilim. Ben kendime güveniyorum ama titriyorum.
Ya ben soruyu anlamadım.
Sessiz olun bir dakika.
Ben de anlamadım.
Soruyu anlamadım.
İlk akıllı telefon iki bin sekiz yılında H T C tarafından yapılmıştır.
En yakın beni.
Yani en uzak
Ben hayır.
Aaaa!
kurbanımız görüyorsunuz.
<laughs> Tek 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 acıma.
Vallahi soruyu, vallahi soruyu anlamadım.
Görüyorsunuz, çamur dökülmüyor. Görüyorsunuz. Bir dakika, bir dakika.
Arif biraz uyuştur kafasını.
Bana, bana sıçratma ama bak.
Vallahi,
Kafasını biraz uyuştur.
Bana sıçratma.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
vallahi soruyu anlamadım ben.
Oh oh. Geri
Cezalı oyun arkadaşlar.
Vallahi soruyu anlamadım ya.
Görüyorsunuz.
aramızdaki aramızdakiler de en gerizekalı olanı Zafer biliyordum.
Of.
Abdülkadir çıktı.
Soruyu anlamadım oğlum.
Ama Arif bana sıçratıyorsun. Belki ben de hiç ceza almayacağım.
Gerizekalı.
Tertemiz gideceğim.
Ya bu nedir ya?
Arkadaşlar ilk cezamızı verdik.
Bunu da atlattık ya Rabbi şükür.
Ya ama vallahi soruyu anlamadım ya. Abi kapat.
on numara devam.
Manyak bir video.
Takipte kalmaya devam edin arkadaşlar. Biz çekime devam ediyoruz. Görüşmek üzere.
Ya vallahi soruyu anlamadım ya.
Gerizekalı
Evet,
Ya biraz mantıklı.
böyle.
devam ediyoruz. Bitmedi, bitmedi.
Mantıklı konuşmak lazım. Dokunmatik telefon, akıllı telefon.
Vallahi telefon sandım, normal telefon.
Ulan ben Atatürk'ün doğum yılına gitti kafa.
<laughs>
bin sekiz yüz seksen bir dedim.
Evet şimdi arkadaşlar.
Normal telefon sandım.
Çok güzel.
Kaç mı?
Şimdi devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Al güneşi kapatamayayım iyice ya.
Zafer sen cevaplıyorsun. Cezamız un.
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 Salla gel.
Bir pirinç tanesi kaç gramdır? Çek arkadaşlar, çek. Görüyorsunuz, anlatmaya
Bir,
Bir
gerek yok.
bir.
gramın yarısı kaç idi?
sıfır elli.
sıfır elli.
Öyle demek var mı?
Ne?
sıfır elli, sıfır yirmi beş falan demek var mı?
Soru sordum ben.
Var tabi oğlum.
Dur dur o zaman dur dur.
Tamam hadi.
sıfır yirmi.
sıfır yirmi. Sen de
Miligramın yarısı kaç?
miligram değil, gram, miligram sıvı, sıvı ölçer.
La oğlum direkt söylesene sana ne miligramın yarısından.
Miligram sıvıları ölçer. Sıvı birimi.
Ee, o zaman sıfır sıfır nokta bir gram.
Çabuk düşünmek yok. Fazla düşünmek. sıfır nokta bir gram.
Evet.
bir gram dedim.
Hayır. Bir gramın çok daha düşüğü mesela.
Yüzde biri.
Aynen.
Tamam Apo'da bir.
Sen de mi aynı?
Bir gram.
Sen de mi aynı cevap veriyorsun?
Yok o bir gramdan düşük dedi, ben bir gram diyorum.
Bir gram.
Bu yüksek bir gram değil.
Aynen.
Normal bir gram.
Sen kaç dedin?
on beş miligram şey.
sıfır elli demiştin değil mi?
sıfır elli.
Yarısı.
sıfır elli değil, sıfır on beş dedim.
Bir değil la, birin yarısı sıfır elli.
Ne?
sıfır on beş dedim.
Apo'ya kaldı.
Sıfır elli dedi.
sıfır on beş de desen, sıfır elli de desen bu cezanın kaybedeni bir pirinç tanesi arkadaşlar sıfır nokta doksan dört gram.
Sağ kat. Hadi hadi.
Bu oyunun da kazananı Özcan oluyor.
Ee, al kay.
Ve cezayı
Kaybeden de Abdullah.
Arkadaşlar şaşırdık mı?
Kaybeden de Abdullah.
Hayır.
Ha.
Zekama güveniyorum.
La bir pirinç nasıl o?
Eee.
Hop.
Bir pirinç nasıl o kadar oluyor la?
Salak seni salak. Darılmak yok'un en geri zekalısı.
pirinç ortalaması, ortalaması.
E
Arkadaşlar böylelikle darılmak yok'un en geri zekalısını da seçmiş olduk.
Ya ama vallahi saçma ya.
Evet arkadaşlar, bizim kanalımızın en
Ölse.
Dur sallama.
gerizekalısı hangisi belli oldu.
Kanalı geriye taşıyor ya.
Ölse.
Nasıl manzara, güzel mi?
Tamam da bir saniye, ben ilk soruyu yanlış anladım.
Süper süper.
Bu tamam, bunu kabul ediyorum.
Kamerayı silelim.
Salaksınız oğlum, nasıl bir gram sıfır nokta şey oluyor?
Devam.
O bir pirinç nasıl bir krem geliyor mal mısın?
Yoluyor tabi, kaç?
Ya arkadaşlar siz seçin hangisi olsun sıradaki ceza?
Sıradaki bana gelme, zeytinyağı olsun.
Su su. Bağ, bağ yolu su olsun.
Karar verin.
Su olsun su.
Zeytinyağı.
Bağ gelecek kesin su olsun.
Zeytinyağı.
Zeytinyağı.
Zeytinyağı mı su mu?
Su.
Zeytinyağı. İki kişi zeytinyağı dedi.
Zeytinyağı. İki kişi zeytinyağı.
Hadi hop kim yapar? Oo.
Zeytinyağını seçmiyorum lan.
Seçme sen seçme lan.
Yumurta, bir tane yumurta seçiyorum. İki taneyi de sonraya bırakıyorum.
Gözüme çamur geldi.
Tamam.
Gözüme çamur geldi.
Ne oldu lan, manzara nasıl?
Evet, şimdi Abdülkadir başlıyor. Bir mil kaç metredir?
beş yüz metre.
Özcan bin
Bin. altı yüz elli.
altı yüz elli, bin beş yüz, doğru mu? Sıradaki cezamızı bir yumurtayla Abdülkadir kazanıyor.
Ben mi? Ah, ah, ah!
Ya tamam da bir saniye, bir saniye.
Ne oldu lan?
Dur dur.
Yumurtaya bayrak, hamur hamur.
Dur dur.
bin,
<laughs>
Dur bir saniye.
bin altı yüz dokuz metre bir mil eder.
Harbiden zeki uşakım ha.
Bir saniye.
Vur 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 hiç acıma.
Ya. Tamam da ben hep düş ben hep düşünmeden diyorum lan.
Bana mı yiyecek yoksa?
Siz niye iki saat düşünüyorsunuz?
Düşünmeden değilsen demek ki beyni yok kardeşim.
Evet arkadaşlar. Arkadaşın tarifini bir dakika.
Tamam da düşünmeden dedi.
Kır kır yumurtayı da kır.
Düşünmeden dedi.
Unlu yumurta.
Arkadaşın tarifini videonun sonuna bırakıyoruz altına.
Ya of!
Nasıl keyifler kardeşim?
<laughs>
Abi güneşe bir ateş adına vallahi gözlerimi yaktı ya.
Mükemmel bir video.
Ya tamam. Kaç, kaç tane kırdın?
Ya!
O sarıyı toka ağrı kafasını yıka onunla.
Yedir onu ya ha. Ha.
Onu ziyan etme mi?
Ay onu ben etseydim var ya ağzını burnunu her şey yapmıştım ha.
Bak ben zeki davranıyorum. Siz anlamayısınız hani.
Nasıl ben zeki davranıyorum oğlum.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Sıradaki sorumuzu soralım hemen.
Ben vallahi burada Survivor'ın faydalarından yararlanıyorum.
Sıra kimde?
Bayağı Survivor izlediğim için sorulara aşinayım.
Özcan'da.
Kaldı üç tane, üç tane hesaplara gitti bana koyma. <laughs>
İnsan vücudundaki damarların uzunlukları toplam kaç metredir? Özcan devam et.
Toplam. Öyle bakarsak.
Düşünmek yok, fazla düşünüyorsun.
on, on.
on metre mi?
on beş.
Fazla değil.
On üç.
Ha. Sağa geldi.
Sıradayı bir daha alayım.
<laughs>
on.
En az kırk bin metredir.
on beş, on üç.
En az kırk bin metre. Aynen.
Aynen en az kırk bin.
kırk bin kilometre.
Aynen.
kırk bin, ah.
Ben Özcan'dan yüksek verelim soruya
Özcan
Neydi ceza?
dostlar.
cezayı aldı.
Ceza ne?
Yumurta.
Ha o bir şey değil, tamam. Vur gelsin.
Vur yansın.
Kili.
Nasıl ki o ne
<laughs>
Tamam, tekli yapıyoruz.
bir tane?
Bunu da tekli yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da tekli yapıyoruz.
Ha?
Ya o ablara bak ya. Vallahi var ya. Ah.
Bağcılığı tertemiz gidiyor öyle ya.
Nasıl keyifler?
İyi değil.
Keyifleri değil.
Hadi vuracaksan vur ya.
Ya yumurtayı kırmam bir şey değildi. O arkama öyle dolanıyorsun ya. Çok korkuyorum. <laughs>
Vallahi öyle ya. Koparacak kafamı boş yerinde. Ha dur. Allah! Lan oğlum üstüme döktün onu.
<laughs> Onun saçları kısa tamam mı? Zımpara gibi o ufalandı kafasına.
Ay.
Arif yemin edeyim pantolonu hep şey yaptın ya.
Pantolon da bunun dert. Benim üstüme bak abi ya.
Vallahi hep kötü bir şey yaptı ya.
Evet. Sıradaki cezamız ne?
Abi ya baksana.
Baksana ceza iyi mi?
Sıradaki cezamız su. Sıradaki cezamız su.
Yolla gelsin amcaoğlu.
Ve Zafer cevap veriyor.
Abdullah yıkasak iyiydi ya.
Abdullah yarın bir yıkamamız lazım, ananı septim. Yeşil duman sigaramla.
Hemen sorumuzu soralım.
Vallahi heyecandan bu ayaklarım durmadı ya.
Kelebeklerin ömrü ortalama ne kadardır?
Bir.
Ortalama.
Aa o mu diyor, tamam.
Ben mi? Ben söylüyorum.
Hayır, en son kim sormuştu?
Ha bu
Sen,
Ben en son ben dedim.
soruyorum.
sen dedin, Zafer de sıra.
Bu cevap veriyor. Zafer cevap veriyor.
Ben şimdi soruyorum.
Tamam.
Ortalama bir kelebeğin ömrü
Bence.
beş gün.
Beş gün. Abdülkadir sen de.
Altı ay.
Altı ay sen de.
Altı buçuk ay. <laughs> Aynen.
Altı buçuk ay.
Yo, altı buçuk ay aynen.
Tamam. Arkadaşlar, kelebeğin ömrü altı ile on iki ay arasında değiştiği için
Ha?
Ay!
değiştiği için dokuz ay doğru cevap olarak kabul ediyoruz.
Yani Zafer küme gitti.
Yani Abdullah altı ay dedi, kurtardı.
O zaman
Özcan altı buçuk ayla. O da kurtardı, en uzak sen.
Bir dakika ama şimdi niye o zaman değiller?
On numara.
benim üstüme, benim üstüme su atmayın.
Kele, kelebeğin ömrü bir gündür diye.
Hayır benim üstüme de su atma üşüyorum ha.
Benim üstüme su atmayın, ben üşüyorum.
Vallahi hava serinledi Arif. Niye değiller kelebeğin ömrü bir gündür?
Oo!
Tamam, yeter.
Nasıl yedi?
Oo!
At Atma. Atma.
Oğlum vallahi dondum. Yeter bak.
Oğlum üstüme atma lan. Lan bana gel.
Ne oldu lan? Lan lan çok çok onu bir dur. Lan bağırma.
Oğlum harbi.
Yeter yeter arkadaşlar, çok soğuk var, yeter.
Ya Arif beni ıslattın ya.
Arkadaşlar bazen kurunun yanında yaş dayanıyor. Yapacak bir şey yok.
Bir daha cezayı yapma, beni de ıslat.
Yapacak bir şey yok.
Bir saniye, az önce bana mı gülüyordu lan bu? <laughs>
Arkadaşlar ne kaldı?
Arkadaşlar yemin ediyorum nasıl bir his biliyor musunuz abi su? Öyle kışın karın ortasına çiftlik atlayarsınız ya, aynı öyle.
Ne kaldı? Çek çek, beni değil mevzuyu çek.
Abu çevir beni de su sağdan arkadan çıksın.
Ortamı çek arkadaşım. Çek. Nasılsın Özcan? Özcan oraya şey yapma. Su gibi çıkar.
Arkadan çıksın, çok çok ıslattı.
Düşersin diye elin kolun bari düşersin, kafan gözün dağılır, senden uğraşamaz dağın başında. Oruçlu oruçlu. Abdülkadir'in hali yalnız çok süper ya.
Harbiden abi da on numara görünüyorsun ha.
Vallahi nasıl çıktığımı bilmiyorum.
Arkadaşlar sıradaki cezamız, ama şimdi ben bir daha su dolduracağım.
Oh. Aynen aynen.
Doldur, doldur, sıkıntı yok.
Zafer ıslandı, Zafer sağ yaraması lazım bu.
Kesin, kesin hava gelecek bak.
Doldur la! Doldur! Doldur! Ben
Bir daha sağa
Zaf
ıslandım sanırken ıslansın.
geldim sonra.
Zafer'e koyma şimdi. <laughs>
Oğlum kafamı yardı ya.
Arkadaşlar şaka maka ya, Zafer dediği durumdayım. Sıkıntı yok.
Aga benim durumum gayet yerinde vallahi.
Vallahi donarım yemin ediyorum.
Buz gibi ırmak suyu.
Bir de nereden giydiysem ama bu atlet bu ne değil. Nasıl bir illet.
Kaslarını gösterecek diye giydi attı.
Sıradaki cezamız zeytinyağını ben yumurtadan sonraya bırakmak istiyorum. Yine yumurta.
Kabul hadi çabuk yolla gelsin amcaoğlu.
Tamam mı? Arkadaşlar sıradaki cezamız, ama şimdi ben bir daha su dolduracağım.
Oh. Aynen aynen.
Doldur, doldur, sıkıntı yok.
Zafer ıslandı, Zafer sağ yaraması lazım bu.
Kesin, kesin hava gelecek bak.
Doldur la! Doldur! Doldur! Ben
Bir daha sağa
Zaf
ıslandım sanırken ıslansın.
geldim sonra.
Zafer'e koyma şimdi. <laughs>
Oğlum kafamı yardı ya.
Arkadaşlar şaka maka ya, Zafer dediği durumdayım. Sıkıntı yok.
Aga benim durumum gayet yerinde vallahi.
Vallahi donarım yemin ediyorum.
Buz gibi ırmak suyu.
Bir de nereden giydiysem ama bu atlet bu ne değil. Nasıl bir illet.
Kaslarını gösterecek diye giydi attı.
Sıradaki cezamız zeytinyağını ben yumurtadan sonraya bırakmak istiyorum. Yine yumurta.
Kabul hadi çabuk yolla gelsin amcaoğlu.
Tamam mı? Arkadaşlar sıradaki cezamız, ama şimdi ben bir daha su dolduracağım.
Oh. Aynen aynen.
Doldur, doldur, sıkıntı yok.
Zafer ıslandı, Zafer sağ yaraması lazım bu.
Kesin, kesin hava gelecek bak.
Doldur la! Doldur! Doldur! Ben
Bir daha sağa
Zaf
ıslandım sanırken ıslansın.
geldim sonra.
Zafer'e koyma şimdi. <laughs>
Oğlum kafamı yardı ya.
Arkadaşlar şaka maka ya, Zafer dediği durumdayım. Sıkıntı yok.
Aga benim durumum gayet yerinde vallahi.
Vallahi donarım yemin ediyorum.
Buz gibi ırmak suyu.
Bir de nereden giydiysem ama bu atlet bu ne değil. Nasıl bir illet.
Kaslarını gösterecek diye giydi attı.
Sıradaki cezamız zeytinyağını ben yumurtadan sonraya bırakmak istiyorum. Yine yumurta.
Kabul hadi çabuk yolla gelsin amcaoğlu.
Tamam mı?
Bir adam savaşta ölen, iki mezarı bulunan bir padişahımızı gel gör ki gençlerimiz tanımıyor arkadaşlar.
Hiç Allah belanı versin ya.
Ne yapalım?
Bir git, hayır, Arif, genel genel olarak konuşmayalım, şu an Abdülkadir'e sordun şu anda.
İnşallah düzelecek ya. Hayır.
He.
Tamam sen cevapla.
Sıra bizde değil, sırayla gidiyoruz.
Sen cevapla, sen de bilmiyorsun
Cevapla.
Biz sırayla
oğlum.
Tamam.
Tamam cevapla.
gidiyoruz.
Cevaplayayım.
Bilen bütün cezalardan mahrum kalacak.
Bir dakika, hayır, bir dakika.
Tamam, ortalama bir cevap ama tam net değil.
Hayır, nerede öldü onu de.
İstanbul'da öldü.
Kanuni değil mi? Sen cevapla, sen cevapla.
Tutmadı mı?
Sırayla gidiyordur ama şimdi.
Öyle bir şey yok oğlum.
Yazık arkadaşlar, yazık.
Hayır, bunu bilmemek harbiden ayıptır Zafer.
Oğlum bunu
Sıra...
Ayıp, ayıp bak, hiç kimse kendini savunmasın.
bunu bilemedik ya. Kanalı kapat hadi gidiyoruz.
Ayıptır.
Kapat kanalı aynı.
Haydi. Pulumuzu pulumuzu toplayıp.
Bunu siz nasıl bilmezsiniz?
Ya demek
Yapma!
Sus lan!
Bana bana bana.
Sus lan!
Aa, aa, bana çok attılar ya.
Kanuni Sultan Süleyman öldü, kaç yaşında öldüğünü bilmiyorsunuz ya?
Aa. Aa.
Ya vallahi buz, buz gibi.
Susun lan!
Oğlum harbi soğukmuş ya.
Ya. Oh.
Oh.
Ya.
Bir karınca ömründe ortalama ne kadar toprak taşır?
Avru sen cevapla.
Sen cevaplıyorsun.
Sen de oğlum.
Sen, sen, sen ki, bir dakika ama bu
Ya, bu arada cezamız yumurta. Özcan.
O o o cevaplamadı.
yana, bu cevaplama gibi.
Tamam sen cevapla. Ben soruyu geçtik diye hepinize ceza verdim diye onu atlamıştım ama öyle istiyorsanız sıkıntı yok.
otuz kilo. otuz beş kilo.
otuz beş kilo.
Aa, otuz altı kilo.
Mecit, hadi.
Hadi aşağı lan.
Hadi, hadi.
Hadi. Hadi bir yumurta kıralım sana.
Hadi.
otuz altı kilo.
Ee oldu.
otuz altı kilo muydu?
Öyle bir şey yok.
Oğlum ıslandım ya.
Demeyeyim miyim ben?
Yok.
Hayır.
Ben değil miyim?
Ya yukarı aşağı.
otuz yedi.
otuz yedi mi?
Ha.
otuz yedi.
otuz altı otuz beş.
Ortaya kaldım.
Orucum gitmesin diye çok uğraşıyorum.
otuz beş.
otuz altı otuz yedi.
Mecit. Bir karınca otuz yedi kilo şey nasıl taşısın ya?
Oğlum dondum ya. Gerizekalı.
Ne bileyim Allah.
Ah.
Ya gerizekalı dediğin adama da bir kilo fark var ya. Son ne pazarlığı bu? Gerizekalı.
Tamam mı? Ben akıllılık yaptım.
Ama şöyle bir şey vardı değil mi arkadaşlar?
Ah.
Aaaa!
Ha.
Öyle kafası. Oğlum dondum ya. İyi hadi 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 hadi.
Yumurta var ya arkadaşlar, öyle bir şey ki yapışıyor, iki üç gün falan yapışık kalıyor.
Aha.
Diğer
Sülük gibi bir şey la.
ben bunu diğer videodan biliyorum.
Diğer videoya sadece yumurta attık değil mi?
Aaaa! La dur tamam.
Kafasına iyi sür onu, enselerine menselerine.
İbne sağ o kadar tutmadı.
Dur ayağımla süreyim bak.
Yeter ama yani.
Ne kaldı? Zeytinyağı.
Hayır, en pis benim üstüm görünüyor ama bana hiçbir şey yok şu an, emin olabilirsin
Zeytinyağı.
Ee, bana bir
yani.
Şu evimi bir yıkayayım.
su var bir yumurta donayırım ama artık.
Vallahi ben de donarım şu an.
Bana da bir su var bir yumurta.
Donuyorum.
Dondum oğlum.
Vallahi donuyorum ya.
Hasta olacağım ya.
Ne yapıyoruz? Kaldığımız yerden devam da arkadaşlar.
Nereye kaldık?
Lan sizi edepsizler gene aklıma geldi. Nasıl bilmezsiniz öyle?
Ben yere yaklaştım.
Vallahi ağlanacak halimize gülüyoruz aşağı.
Nereye öldü? Bir dakika. Nereye öldü? Nereye öldü? Nereye öldü Kanuni?
Bilemeyenlere
Bir dakika. Bize soruyor.
Ya hayır, öyle bir şey sorma ya.
Bir daha biz kendisine sorabilir miyiz onu?
Öyle bir şey sorma.
He he bir dakika.
Bir dakika. Biz sana soralım onu.
Nereye öldü? Kaç yaşında öldü?
ne?
Kaç yaşında öldü? Nerede öldü?
Zigetvar Kalesi önünde savaşta yetmiş bir yaşında öldü.
Tamam tamam.
İç organları orada gömüldü, dışı İstanbul'a getirildi.
Tamam tamam bırak. <laughs> Araştırdı geldi buraya lan artist yapayım bize ya.
Var mı bir şey? İmamettin Hanlıoğlu hocamıza saygılar.
Hocam saygılar sevgiler. Elinizden öpüyoruz.
Ana bize nasıl demediniz ha?
Oğlum bize demedi mi?
<laughs>
Doğru değil.
Balinanı bak şu an sorumuza geçiyoruz arkadaşlar ama ilk önce cezayı diyelim, zeytinyağı.
En sevmediğim. Hiç kimse...
Oğlum Allah'ım inşallah zafere kalır da o keçengi kışkırtmanı,
Evet arkadaşlar.
İnşallah ilgisine çıkar.
keçengi kışkırtmanın acısını alır.
Bir balinanın kalbi maksimum kaç kilodur?
Balina kaç kilo ki kalp kaç kilo olsun?
Kim cevaplıyor? Asıl Zafer.
Özcan.
Zafer.
Özcan.
Ee,
Zafer, zafer, zafer,
Özcan.
ha Özcan, Özcan pardon.
zafer, zafer.
Özcan.
Özcan, videolardan bakabilirsiniz arkadaşlar Özcan'da.
Yalan, kabul etmiyor.
<laughs>
<laughs> Bak,
Özcan, kurtulabilir misin Özcan?
Öyle de bir oynay. <laughs> Öyle de bir oynay, ben de inandım ha.
balinanın kalbi.
<laughs>
Özcan kaç kilo? Bir balinanın kalbi kaç kilo?
Bir dakika, balina tahminim, tahminim yüz, e, bidon var mı balina?
Yorumlarda yazın arkadaşlar biliyorsanız.
Yok.
Özcan fazla düşündün, eliyorum seni direkt.
Tamam dur dur dur. dur.
Yarısı sağa gidecek yani.
El on beş, on beş.
on beş kilo mu?
on beş kilo.
on dört.
Salak salak ya.
on dört.
<laughs> Geri, geri
En az beş yüz kilo.
beş yüz.
zekalı. Zafer'e kaldı.
Oo.
Çok güzel.
Zafer'e kaldı. Zafer'e.
Arkadaşlar,
beş yüz dedi, beş yüz lan.
Geri zekalısın oğlum.
balinaların boyları otuz metreye kadar çıkabilmekte.
Ha. Ha.
Ha, mal işte.
Ve maksimum görünen balina kalbinin büyüklüğü dokuz yüz kilogram.
Yem attım oğlum ben. Yem attım. Ha. Dök. Dök abi.
dört!
Dök abi dök.
dört! dört!
<laughs> Ne oldu lan?
Oğlum ama bir dakika şimdi dur.
Ha.
Biz ortalamasına bakmayalım. Ufak balina da var.
Geri zekalı.
Kamera kayıtta mı?
Ufak balina da var.
Hava kamerası kayıtta mı?
Bak bak.
Ufak balina da var.
Dök dök dök.
<laughs>
Kamera kayıtta mı arkadaşlar? Kamera kayıtta mı?
Dök o arkadan önlere de dök.
Şu, şu arkadaki kameradan şuraya bir detay alabilir miyiz arkadaşlar?
Zafer.
Oraya biraz zoom yapalım.
Bitti mi? Aa!
Zafer.
Bitti mi denize dalışlar?
Videoda Zafer videodan sonra yağlı güreş yapacağız.
Bu hikayede yanan zafer oldu.
Hadi bakayım. Bu hikayede yanan Zafer oldu.
Dök dök dök. Acıma ya, ben alırım sadece ya.
Videodan sonra yağlı güreş yapacağız ona göre. Bana atlatma.
Allah orası.
Hiç sevmem zeytinyağı.
Dök dök.
<laughs>
Ha bu kafamda.
Bitmedi mi ya? Aa!
Bitmedi mi yağmuru?
Gözlerimi açamayırım. Kapandı gözlerim.
Diyor Haber Matik.
Gözlerimi açamayırım.
Daha ceza yok değil mi?
Evet arkadaşlar.
Ben gözlerimi açamayırım.
Son bir tane daha kaldı.
Arif.
Ama bunda hepiniz de kaybedebilirsiniz.
Göz... Gözlerimi açamayırım. Gözlerimi.
Bir sorumuz daha kaldı.
La gözlerimi açamayırım.
Git doldur onu Arif, git doldur onu ya.
Hayır, Arif sakın. Arif cezamı yemedim.
Onu dolduracağım.
Hile olur.
Arkadaşlar onu doldurmam lazım.
Arif, gözlerimi sil.
Çünkü burada cevap veremeyecek olanlar olabilir.
Gözlerimi sil. Göz...
Üçü de ceza alabilir.
Abi Abdullah'ın şeyinden gözlerimi sil.
Arabada ıslak mendil var mı?
Gel gel.
Var, torpidoda var.
Gel kafanı tara da bu.
Torpidoda ıslak mendil.
Kafanı.
La dur.
Kafanı söyle.
Torpidoda ıslak mendil var.
Sileyim onu ya. Boz bir. Lan lan. Ama var ya içimin yağları bir eridi bir eridi var ya.
Zafer! Vallahi arkadaşlar ben demiştim bana koymaz diye, şu an o kadar mutluyum ki anlatamam.
Vallahi ya. Zafer'i videolardaki kalleşliklerle herkes tanıyor.
Mid var ya, midem kalktı.
Ah. Ya.
Zaten niyetliydim.
<laughs>
Abi çok hayır veriyorsun benden misin?
Zafer gel.
Akşam yemek de yiyemedim.
Kaldır kafanı.
Oh oh oh. Yarasın aslanım be.
Yarasın başıma.
Açım benim be.
Vallahi donuyorum.
Acayip.
Açabiliyorsun. Sen de bir şey yok.
Abi yok ama. Vallahi zeki.
Bilmiyorum.
Harbiden zekiymişim ha.
Aa yandı gözlerim, bir daha sil.
Nasıl Kocaeli
E geri git.
Kaçtı gözlerimin içine.
Üniversitesi tıp kazanamadım o şaşırıyorum vallahi.
La gözlerimin içine kaçtı yandili.
Arkadaşlar normalde tıp kazandım da kaydırma yaptım diye.
Ay.
<laughs>
Ari.
Turizme gönderdiler.
Arkadaşlar ben de normalde kazanamadım da kaydırma yaptığım için kazandım.
Şimdi sıra kimde?
Gözle, ha bu gözüm yandı, ha bunu bir daha sil.
Sıra kimde? Mecit onu da sileyim.
Gözümü gözümü.
Ya var ya.
Dur, işte arkadaşlar içinde kullanayım.
La bir şey yok ya, bırak onu ya.
Vallahi yakayla gözüm gitti ha.
Hadi lan.
Hemen giderdi.
Ağaca sensin benim. Bir şey olmaz sağ ol.
Abi tereye attım ben terenin az daha boğuldum kaldım oralarda.
Kim cevap veriyordu şimdi sen?
Oo.
Hayır Zafer.
Gel gel.
Sen de.
Tamam.
Arkadaşlar bu soruyu cevap, hepsinin cevap vermeme ihtimali var. Hepsinin de ceza alma ihtimali var. Son sorumuz, yıkayacağız baştan aşağıya bilemeyenleri.
Oo vallahi donuyorum ya.
Hemen devam ediyoruz.
Vallahi üşüyorum ha.
Oğlum soğuk, soğuk var ya.
Bozmayan gıda maddesi.
Bozmayan gıda maddesi.
Evet.
Bal.
O bildi, kurtardı.
Bal.
Yok.
<laughs>
Ne?
Alayım.
Maya.
Ne?
Maya.
Salak maya bozduğu için zaten öyle maya oluyor.
Ömür.
Özcan bir daha
<laughs>
Tamam dur dur dur.
cevap ver, yanlış cevap verirsen gidiyorsun.
Dur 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 dur. Çay.
Mecit sen?
Çay bozma.
Pekmez.
Pekmez bozar.
Pekmez de bozar.
Pekmez bozmaz.
Ha çay.
Arkadaşlar bunların içinde nişasta unu var.
Ama bir dakika şimdi bu ne dedi?
Çay var. Çay bozmaz.
Birkaç tane var.
Bir dakika, bir dakika dur
Bir dakika çay
Kuru kahve var.
dur.
bozmaz ki.
Bu abi geri hak verdim. Bu dedi ki şey dedi, ne dedi?
Tamam bir hak daha ver abi. Ver bir hak daha.
Tamam söyle.
Bana bir hak daha ver.
Ver bir hak daha.
Az önce
Söylediklerimi söyleyemezsin. İşin daha da zorlaşır.
Tamam o zaman bir dakika.
Ha.
Bir saniye rica ediyorum.
Hemen ben de hepsini bilmiyorum.
Bir saniye dedi, on beş saniye oldu.
Bakayım.
Bitti ya.
Dur.
Beynim yıkama.
Çay var ha, ben anlamam vallahi çay bozma.
Oğlum ben ıslansam ne olur, ıslanmasam ne olur?
on sekiz senedir çay tiryakisiyim, bozmadığına yemin edebilirim yani.
Evet.
Ben balcı değilim ama.
Çay.
Çay, sen gittin zaten.
Nasıl gittim, çay bozmaz ya.
Sen söyle.
<laughs> Geri zekalı.
Zafer zamanın doluyor. üç saniye içinde
Geri zekalı.
Un, un, un.
un mu? Unu ben az önce söyledim.
Ha
Sen
Ama un, un
ha.
bakayım sen babaannenin akıllı uşağı
demedin.
Harbiden öyle.
sen misin?
Babanın
Başka uşağı
Un
akıllı
yok desene.
demedin.
sen misin la?
Un demedin ama.
Dedim.
Başka bir un dedin.
Tamam. Normal un zaten geçmiyor.
Ne un dedin?
Sadece un.
Aynen öyle. Bir dakika abi, çay yok oraya diye çay bozmaz mı?
Sen de bir tane yanlış dedin. Bir hak daha veriyorum sana, üç saniye içinde cevap ver.
Üç saniye mi?
Evet.
Beş saniyeden sonra üç saniye. <laughs>
La üç tane dedi, üç tane.
Tamam hadi çabuk. Çabuk.
Vallahi kabul etmem, bana ne? Üç tane dedi.
Nişasta.
He vallahi dedin onu, dedin onu,
Dedim onu
Dedin mi ne?
dedin onu.
bile bile yani ki
Kur'an çarpsın bak.
Ha ha ha.
kameranın önünde kameranın
Yemin ediyorum.
Böyle yani.
önünde bizi kandırmaya çalışıyor.
He.
Bak yemin ediyorum aklımdan gitti ya.
on sene, on beş senedir lise
Ya sen
Arkadaşlar
okuyor.
hayırdır oğlum? Sen hayırdır?
like'larınızı, yorumlarınızı gönderin. Görüyorsunuz nasıl işkenceler yapıyoruz ya.
Ya ama şimdi ben bu işkencenin altında onu aklıma tutabilir miyim ya?
Yapma ya. Ne?
on beş senedir lise okuyor, bir de Arif'i kandıracak ya.
Ya vallahi bilmiyordum ya, yemin ediyorum.
Uşaklar.
Sen niye söyledin bunları ya?
Bir dakika, bir dakika bir şey diyeceğim, sus.
Sen niye söyledin bunları?
Bir şey diyeceğim.
Uşaklar.
Bir dakika bir şey diyebilir miyim?
İkinci hakkın da yok normalde.
Arif bir şey diyebilir miyim?
Siz gittiniz.
Bir şey diyebilir miyim?
Gel.
<laughs>
Evet, çayın şıklarda olmaması çayın bozduğu anlamına mı geliyor?
Bozmayan gıda maddelerinin tamamını araştırdım önce.
Tamam çay da vardı ya, çay bozma.
Yok.
Abi çay bozayım mı?
Evet, küfleniyor.
Ana! Daha çay geçmiyorum ben bundan sonra.
Bitmedi mi yağmur?
Lütfen üstüme atmayınız efendim.
Yapma yapma.
Lütfen.
Ondan başla, ondan ondan.
Şöyle bir güzellik yapacağım arkadaşlar.
Atma, atma. At ya, yapma vallahi yapma. Yapma, çok soğuk var.
Oğlum sen bildin.
Sen bildin, sen yırttın.
Değil mi?
He.
Ben dedim öyle bir güzellik yapacak ya, ben sandım bu atacak.
Abi çözüyor bizi.
Aa, aklıma bir şey geldi.
Kalk. Hop.
Aklıma bir şey geldi. Ben mi atacağım?
Hayır.
Öyle bir şey yok abi, sen atacaksın.
Ay! Lan!
Lan ne oluyor la? Abi sen atacaksın, o atmayacak.
Ben, ben atabilir miyim? Lütfen.
Arkadaşlar bu son sürprizdi.
Lütfen.
Yok.
Lütfen ben.
Abdullah.
Ya oğlum bak.
Aa, kardeşim ben acı.
Siz, siz değil
Aa!
Acımıyorum.
misiniz?
Aa!
Acımıyorum.
Ah kulağımdan girdi geri zekalı.
Acımıyorum ulan. Siz değil misiniz beni ortaya ağaca bağladınız? Zafer'in çok da senin kahpeliklerin koyar var biliyor musun?
Aa!
Aa, aa, hadi bak.
Haksızlık var ya.
Yok yok yok. Normalde birine
Normalde,
Burada abi kardeş dayanışması var.
bir tane, birine bir tane.
normalde birine bir tane emiş hemen geliyor.
Şuraya çek, şuraya çek, çek, mevzuyu çek.
Burada abi kardeş dayanışması var.
Paçaları çek, paçaları çek.
Kardeşini savunuyor dediği gibi ya kaç ya. Kaç bok yerin.
Lan işte.
Allah Allah ya.
Hemen geliyorum arkadaşlar.
Ama yap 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 yap.
Apo bunlar kışkırtmaya döndü lan.
Niyetim gidecek oğlum?
Yapma yapma.
Niyetim gidecek?
Tamamdır arkadaşlar, oruçlu olduğu için, oruçlu oldukları için bu kadar yeter.
Niyetim gidecek yeter.
Yani niyetim gidecek.
Son söylemek istediğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
Bir, bir saat kaldı iftara, bozmayayım orucu.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
La kışkırtmaya döndü bu gene.
Ne kışkırtma, cezalı oyun oğlum.
O ne yapayım?
Arkadaşlar işte bu taktiktir.
Şu o ödül.
Ben ilk başta böyle yeniliyormuş gibi yaptım, Bilal taktiği gibi geri çekildim sonra.
Sıçarım bol öldü ya.
Selamünaleyküm. Geçmiş olsun uşaklar.
Tamam haydi bitir haydi, dondum vallahi hasta olacağım.
Tamam, bir şey demek istiyor musunuz?
Arkadaşlar, arkadaşlar
Yok.
Son mesajı verin.
iftara, iftara bir saat kaldı, yemek yiyeceğim, hiç yetişmemiyorum.
Herkese hayırlı iftarlar, Allah kabul etsin arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar bir de bu kadar eziyet çektim. Allah'ınızı seviyorsanız beğenin, like, abone olun ya.
Vallahi ya, cidden.
Dondum ha buraya ya.
Hani öyle.
Aynı onu da söyleyeyim arkadaşlar, kanalımıza hala abone değilseniz bize destek olmak bize destek olmak için abone olabilirsiniz ve
Ben dedim lan, daha ne diyorsun? Hadi çöz Arif gidelim.
Çöz da vallahi dondum la, çöz beni.
videolarımızı beğenebilirsiniz. Bir susun.
La çöz beni, dondum soğuktan.
Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayınız arkadaşlar. Teşekkürler, herkese iyi seyirler.